Efendim hayırlı hafta sonları iyi pazarlar Zoomya TV ekranları aracılığıyla YouTube canlı yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Türkiye saatiyle her hafta pazar günü saat 10'da Avustralya saatiyle ise de her hafta yine pazar günü saat 18'de gösterdiğinde Avustralya'da canlı yayında olacağız. Tabi ülke editörümüz Sıla parlayla bu yayını devam ettiriyoruz. Her hafta Sıla ile beraber hazırladığımız Avustralya gündemini sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Elbette şunu da belirtmekte fayda var ki Zoomya TV Türkçe konuşan, Türkçe hisseden ve gönüllü de Türkçe seslenen küresel bir yayıncılık anlayışıyla yola çıktı ve bu şekilde şekilleniyor. Yayınlarını bu şekilde gerçekleştiriyor. Bizler sizleri daha fazla bekletmeden hızlı bir şekilde gelin haftanın haberlerine bir göz atalım. Avustralya'da 14 yaş ve üzerindeki çocuklar erişkin mahkemelerinde yargılanabilir ilgili paket açıklandı. Avustralyalılar, Avustralyalılar, ABD ile ortak değerlere sahip olduğuna inanmıyor. Prenses Anne Sidney'e ulaştı ve askeri odaklı 4 günlük Avustralya turuna başladı. Şu sıralarda oturun sonuna gelindiğini de ifade edelim. 16 yaş altındaki gençlerin ise sosyal medya kullanımı kesin olarak yasaklandı. Geçtiğimiz hafta bu konuyu gündeme getirmiştik. 55 milyon yıllık timsah yumurtası kabukları bulundu. Bu da çok önemli değerli bir haber. Avustralya'nın güney ve doğu kıyılarında güney ışıkları Aurora Australis göründü. Gerçekten önemli bir haber. Hepsi ve daha fazlası için bizde kalın. Zoom TV başlıyor. Evet, Sıla hoş geldin. Hoş buldum İrfan, nasılsın? Çok teşekkür ederim. Yine dolu dolu bir gündemle izleyicilerimizin karşısındayız. Yine her zamanki gibi e, oldukça merak uyandıran konular var. Hepsinin arka planı sende, detaylar sende. Hızlıca tabii ki oralara geçeceğiz ama hemen yayınımıza başlamadan önce e, hem... YouTube yayınımız canlı olarak devam ediyor. Hem Twitter'da yayınımız devam ediyor. Ayrıca bizlere ulaşmak isteyenler de Twitter'dan e, Zoomya TV Avustralya hashtag'i ile bize ulaşabilirler. Tabii bir taraftan biz YouTube'da yayın yapıyoruz. YouTube'da da elbette bulunduğumuz kanal Zoomya TV olduğu için izley izleyenlerimizin e, abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve bildirimlerini de aktif hale getirmelerini bir kez daha hatırlatalım. Ve hemen dilersen ilk haberle başlayalım. Ben kısaca Victoria hükümeti 14 yaş ve üzerindeki çocukların ciddi şiddet suçlarına bulaşmalarından ve artık demek ki bu dünyanın her yerinde sorun. Ne yazık ki Türkiye'de de böyle bir durum var. 14 yaş üzerindeki çocukların eriskin mahkemelerinde yargılanmasının ve ağır ceza hapislerinde yatmasını... Öngören bir paket açıkladı. Detaylar neler? E, merak ediyoruz çünkü bu çok önemli bir konu. Victoria eyalet hükümeti "Adult Time for Real well Crime" Bill adıyla büyük bir adalet formu önerisi sundu. 14 yaş ve üzeri çocukların işlediği şiddet suçlarının büyük bölümünü artık erişkin mahkemesinde yargılamayı ve cezalandırmayı planlıyor. E, yasa önerisinin 2005 yılı içerisinde parlamentoya sunulması ve 2006, 2026 yılında yürürlüğe girmesi hedefleniyor. Öngörülen suçlar arasında e, ağır ev baskını, araba çalma, vahşice yaralama gibi ciddi suçlar yer alıyor. E, reformun ana hatları ise şu şekilde, e, şiddete, şiddetle bağlantılı ciddi suçları işleyen gençler e, çocuk mahkemesi yerine ilişkin mahkemesinde yargılanacak. İlişkin mahkemesi ceza sınırları sınırları çok daha ağır. Şu anda çocuk mahkemesinde bir suç için e, 3 yıla kadar ceza verilebiliyor aslında ama ilişki mahkemesinde bu sürenin 25 yıla hatta bazı suçlarda e, ömür boyu hapse kadar çıkması da mümkün. E, Sıla teşekkür ederim. E, tabii Türkiye'de örnek olmasını dileriz böyle bir konunun. E, peki bu noktada e, vatandaşlar ne düşünüyor? Bununla alakalı toplumsal teemmül e, de ne var? Sivil toplum örgütleri ya da çocuk örgütleri konuya nasıl yaklaşıyor? Bununla alakalı bir bilgi var mı? Hükümete göre bu adım mağdurların haklarını daha etkili korumak ve toplum güvenliğini artırmak için şart. Ancak bir diğer cephesi de var. Ne yazık ki insan hakları savunucuları ve gençlik adaleti uzmanları çocuklar erişkin ceza sistemine itilmemeli diye uyarıyor. Çünkü erken yaşta cezaevine girenlerin tekrar suç işlemesi riskinin daha yüksek olduğunu öne sürüyorlar. Victoria burada önemli bir test sahası dönüşüyor aslında. Ceza sistemini sertleştirirken toplumsal adaleti, çocuk haklarını ve uzun vadeli güvenliği nasıl dengeleyeceği konusunda belirleyici bir faktör olacak. Hı hı. E, o zaman önemli bir konu. E, bunun Türkiye'ye de... Ee, örnek teşkil etmesini diliyorum kendi açımdan. Ee, ne yazık ki e, en son yaşadığımız olaylardan bir tanesi belki gündemde en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi Türkiye'de e, Mati Ahmet Minguzzi cinayeti. Ne yazık ki tabda aslında anlattığım bu konunun e, merkezinde yer alıyor. E, hayatını kaybeden e, evladımıza Allah'tan rahmet ailesine de yeniden. Başsağlığı dilemiş olalım ve ikinci haberimize dilersen geçelim. Bu konuyla alakalı, bu haberle alakalı eklemek istediğin son bir şey var mı? Onu da sormak istedim sadece. E, bu tabii ki de e, ben bu reformu destekliyorum. Çünkü bazı gençler e, işledikleri şiddet suçları açısından toplum güvenliği için ciddi riskler oluşturuyor. Suçun ağırlığı ve etkisi önemli. Gençlerin çocuk mahkemesinde alacağı sınırlı cezadan çok daha ciddi e, yaptırımların gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Hemen diğer haberimize geçiyoruz. Ee, Avustralyalıların yalnızca %8'i Amerika Birleşik Devletleri ile ortak değerlere sahip olduğuna inanıyor. Ki bu rakam aslında Avustralyalıların ABD ile ortak bir değerimiz yok demesine işaret ediyor. Ee, bu noktada bize neden anlatmak istersin ee, derin bir şekilde bu araştırmanın bir taraftan da neye vardığını da Bizlere anlatır mısın? Ee, yeni yayınlanan bir anket Avustralyalıların yalnızca %8'inin ülkesinin ABD ile e, temel değerleri paylaştığına güçlü bir biçimde inandığını gösterdi. Ankete göre bu yıl yapılan araştırmada e, katılımcıların sadece %8'i Savunma Bakanı Richard Mars'ın Mayıs 2025'te Avustralya ve ABD demokrasi ve hukuk devleti gibi ortak değerlere sahiptir yönündeki ifadesine tamamen katıldığını belirtti. Ayrıca ankette Avustralya'nın yaklaşık %48'i ABD'nin Trump yönetimi altında daha az demokratik olduğunu düşünüyor. ABD'nin çok güvenilir bir güvenlik müttefiki olduğuna inanan Avustralya'nın oranı yalnızca %16. Anket ayrıca ABD ile yapılan nükleer denizaltı ve savunma işbirliği, e, işbirliği olan AUKUS anlaşmasının ee, Avustralya için en iyi çıkarları temsil ettiğini düşünenlerin oranında 141 olduğunu gösteriyor. Fakat %33'ün de kararsız olduğunu belirtiyor. Yani bu şu anlama mı geliyor? Ee, Avustralyalıların e, büyük bir çoğunluğu e, ABD ve Avustralya arasında herhangi bir bağ olmadığına e, kanaat getiriyorlar ve hayatlarını bu şekilde e, devam ettiriyorlar. Doğru mu anlıyoruz? Aynen öyle. Bu durum uzun yıllardır aslında güçlü sayılan Avustralya-ABD ittifakına halk düzeyinde bir güven sorunu olarak yansıyor. Halkın büyük bölümü Trump yönetimi altında ABD'nin demokrasi standartlarının düştüğünü ve ABD'nin artık müttefik bakımından aynı güvenilirliğe sahip olmadığını düşünüyor. Evet. Çok teşekkür ederiz. Diğer bir haberimiz ise. Prenses Anne Sidney'e ulaştı. dört günlük bir e, askeri odaklı, savunma odaklı bir ziyareti vardı. Anlaşılan bunun son günü. E, bu çerçevede şu anda ziyaretten yansıyanlar, perde arkasında e, olanlar, e, konuşulanlar, basına yansıyanlar bu neler e, bize de anlatır mısın? E, Prenses Anne Avustralya'da askeri odaklı turuna e, geçtiğimiz hafta başladı. Bu ziyaretin aslında iki yönü var. Birincisi geleneksel monarşi modern savunma işbirliği arasında güçlü bir mesaj taşımak. İkincisi ise bu tür yüksek düzey ziyaretlerin halk asker ilişkisini pekiştirmek pekiştirme potansiyeli. Özellikle Sidney'de yapılan selamlaşma töreni ve toplumsal katılım bu mesajın aslında ilk tezahürü oldu. Ancak arka planda dikkat çekici bir detay var aslında. Bu ziyaret kraliyet ailesi içinde yaşanan ve uluslararası medya Medyada geniş yer bulan bir krizle aynı zamana denk geliyor. Bu, bu da ne demek oluyor? E, Prenses eninin bu turu sadece askeri değil, e, diplomatik ve kamuoyu açısından da sembolik bir önem taşıdığını ifade ediyor. Turun detaylarına bakacak olursak, savunma askeri odaklı diyoruz. Burada e, askeri anlaşmalar, askeri yeni teknolojilerin kazandırılması gibi konular mı var? E, yoksa sadece askeri bir şovdan mı ibaret? Bununla merak ediyorum. Şimdi bu ziyaretin şu ana kadar olumlu etkileri olarak şunlar aslında düşünülüyor. Birlik moralini yükseltmesi, halk ordu bağına katkı sağlaması ve Avustralya Birleşik Krallık ilişkilerinde kültürel ve savunma bağlarının da tazelenmesi hakkında aslında. Ama bunun sürdürülebilir olması için yerel etkiler çok önemli. Yani profesyonel ziyaretleri, halkla buluşmalar ve medya mesajlarının da dengeli olması şart. Evet, önemli bir haberlerden bir tanesi de yeni bir konumuza elbette geçiyoruz. Avustralya hükümeti 16 yaş altındaki gençlerin bazı sosyal medya platformlarında hesap açmasını engelleyen yasayı 10 Aralık 2025'ten itibaren yürürlüğe koyuyor. Geçtiğimiz hafta bu konuyu konuşmuştuk, detaylandırmıştık. Bugün de aynı e, derinlikte ve aynı e, e, şekilde aktarmakta fayda var diye görüyorum. Hem biraz bunu geniş tutarak bu konuyu geniş tutarak biraz da içine bakarak haberin neler olduğuna ilişkin Avustralya'da bizleri bilgilendirir misiniz Sıla? Tabii ki. Geçen haftada konuşmuştuk. Dilerseniz çok kısa bir özet geçeyim. Avustralya hükümeti 16 yaş altındaki bireylerin belirli sosyal medya platformlarında hesap oluşturmasını yasaklayan yasağı 10 Aralık 2025'ten itibaren yürürlüğe koyuyor, kesinleşti. Bu e, yaş e, bu 16 yaş altı sosyal medya e, hesabı yasağı da dünya çapında ilkleri olacak. E, peki hangi platformlar yasaklanacak? Yasaya göre hesap oluşturma yasağı getiren platformlar şu şekilde. Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok X yani eski adıyla Twitter, YouTube, Threads, Reddit ve Kik. E, yasak e, kapsamında da 16 yaş altı kullanıcıların bu platformlarda hesap açması, yorum yapması hatta bazı durumlarda hesabı aktif olarak kullanması kesinlikle ve kesinlikle engellenecek. Hangi platformlar yasak kapsamında değil? Hükümet bazı hizmetlerin yasağın dışında bırakacağını açıkladı. WhatsApp, Messenger gibi mesajlaşma platformları, YouTube Kids gibi eğitim, çocuk odaklı servisler, yasağın uygulanacağı platform listesi sabit değil tabii ki. Bu platformlar yaş doğrulama sistemlerini uygulamadığı takdirde listeye tekrardan eklenebilir. Peki yasa nasıl uygulanacak? Aslında en çok merak edilen nokta bu. Hükümet bu platformlarda yaşı doğrulanmamış kullanıcıların engellenmesi için platformlarda makul adımlar atma zorunluluğu getiriyor aslında. Bu adımlar tamamlanmazsa platformlara 49,5 milyon Avustralya doları kadar para cezası uygulanabilir. E, mevcut 16 yaş altı kullanıcıların hesaplarının devre dışı bırakılması ya da devre dışı bırakılacaklarına dair bilgilendirme yapılması gerekecek. Ancak hükümet çocuklara ya da ebeveynlere doğrudan ceza uygulanmayacağını Sorumluluğun platformlarda olacağını açıkladı. Burası çok önemli. Hükümetin gerekçesi ve eleştiriler. Geçen hafta da bahsettiğimiz gibi yine bir üzerinden geçelim. Ee, hükümet gençlerin sosyal medya platformlarında maruz kaldıkları zararlı içerikler, algoritmik bağımlılık, siber zorbalık gibi risklere karşı dikkat çekiyor. Başbakan Antony Albanese bu bir yasa değil. Bu bir nesil değişimi dedi bizzat. Eleştirmenler ise uygulamanın yasal olarak karmaşık, yaş doğrulama sistemleri açısından zayıf ve gençlerin VPN gibi yöntemlerle yasa aşabileceğini söyledi. Ayrıca hangi platformların kapsam dışı olduğunu da net olarak net olarak belli olmadığını da uyararak belirtti. E, Sıla, merak ettiğim konulardan bir tanesi de şu. Aileler ne diyor? Ee, özellikle senin de az önce söylediğin gibi VPN konusu da çok önemli. Ee, bir de son olarak şu firmalar eğer şu anda Avustralya böyle bir karar aldıysa artık firmalar netice itibariyle 16 yaşındaki e, bireylerin ve 16 yaşından büyük bireylerin kimlik doğrulamasını yapması gerekecek. Geçen de yine bu konuyu konuşmuştuk. Evet. Örneğin işte iş hesabında bir mavi tik almak istiyorsanız e, hesabın sahibinin, e, mesela Türkiye'den konuşayım ben, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını da böyle yanında tutarak şu şekilde e, bir görsel e, fotoğraf çektirerek kimlik doğrulaması yaptırıyor. Mesela orada e, Twitter tarafı artık bu kişiyi görüyor, biliyor. Şimdi orada nasıl olacak? Bununla alakalı boşluklar var anlaşılan. E, tepkiler de anladığım kadarıyla bu taraftan da geliyor. E, nasıl bir yöntem uygulanabilir? Ne diyorsun? Öncelikle kimlik doğrulama sistemi zaten öne çıkıyor. Şu an belirli bir şekilde bilgilerin hepsi aktarılmış değil. Ben önemli noktalara aslında değinmek istiyorum. Bu yasa yalnızca bir yaptırım mekanizması değil aslında. Yanında dijital okur yazarlık eğitimleri özellikle ebeveynlere verilmeli. Ebeveyn ve çocuk iletişimi okul destek hizmetleri de bunun yanında olmalı. Çünkü uygulama süreci şeffaf olmalı bu süre boyunca. Çünkü e, hangi platformlar kapsamında nasıl denetlenmesi kullanıcılar ve zaman e, bilgileri bu soruların aslında cevabı çok kritik. E, teknoloji şirketleriyle birlikte çalışılmalı dediğimiz gibi e, sorumluluk tamamen onların üzerinde ve gerçek yaş doğrulama yapılmalı kimlikle birlikte. Aksiyalda yasa görünen kurallardan ibaret kalır ve yürürlüğe asla giremez. Aileler sormuştum. İlk sorum da buydu. Aileler nasıl yaklaşıyor? E, ve aslında demek ki öyle bir şey varsa halkın da böyle bir talebi de var aslında. Bunu da görüyoruz. Netice itibariyle e, halkın görevlendirdiği hükümet böyle bir yasa ortaya çıkarttı ve bunu yürürlüğe koyuyor. 10 Aralık 2025'ten itibaren. Anne babalar neler söylüyor? Halk ne söylüyor? Sen içerisindesin, sosyal hayattasın. Orada bir yere gittiğinde bir yerle... Ee, birisiyle konuştuğunda bu konuya nasıl yaklaşıyor e, halk düzeyinde? Şöyle ki bu halkın tamamıyla hani direkt söyleyemeyiz hani onaylıyorlar ya da karşı çıkıyorlar diye biz hani insan hakları olarak konuşuyoruz ama halkın içinde bunun e, tabii ki de olumlu karşılanması e, muhtemel neden? Çünkü insanlar çocuklarını düşünüyorlar, e, çocuklarının güvenliğini düşünüyorlar. Dediğimiz gibi yani süre gelen bir siber zorbalık, işte onun dışında siber suçların da dahil olduğu bu süreçte ebeveynlerin aslında güven duyduğu bir nokta bu. Çocuklarını denetleyebilecekler, işte belli belli bir yaşa kadar yaptıkları gibi çocukların girdikleri siteler, yaptıkları araştırmalar veya çeşitli mecralarda neler yaptıklarını adım adım görebilecekler. Bu ebeveynler için çok güzel bir şey. Çocuklar içinse nasıl anlatalım? Mesela yaş doğrulama ya da kimlikten geçtikten sonra ebeveynlerine karşı olan tabii ki sınırları değişecek çocukların. Ama bu geçici bir şey. Sonuçta kimse aynı şekilde kalmayacak. Bakalım göreceğiz. Evet, çok teşekkür ederim. Bu konu önemli bir konuydu. Ee, tabii Türkiye'ye bakalım böyle bir örnek uygulama hayata geçirilir mi? Onu da ilerleyen safhada bizlerde görülmüyor. Elbette evet, özellikle bu konuda bir yaklaşım da var Türkiye'de bunu da hatırlatmış olalım ama Avustralya çerçevesinde artık bu noktada büyük bir adım atılması ve uygulamaya konmasıysa evet. e, ciddi bir duruma işaret ediyor artık ev evlatlar için hem de yeni nesil için senin de söylediğin gibi. Devam ediyoruz. Diğer haberimize geçiyoruz. Kwan Island Morgan Yakınlarında bulunan fosil sahasında yapılan çalışma sonucunda 55 milyon yıllık timsah yumurtası kabukları bulunuyor. Tabi bilim çevresi hareketlendi, evrimciler heyecanlandı gibi gibi konular var. Detaylar sende neler söyleyeceksin bu konuyla alakalı merak ediyoruz. Bilim insanları Avustralya'nın Güneydoğu Kinston bölgesi, yani Mürgün kasaba yakınlarında eski tortul bir çamur ocağında yaklaşık 55 milyon yıl öncesine ait timsah yumurtası kabukları buldu. Bu yumurtalar Avustralya'da şimdiye kadar bulunan en eski krokodil timsah grubuna ait olabilir. Araştırma ekibi bu kabukları mikro yapısal analizini yaptı ve modern tatlı su ya da tuzlu su timsahlarından tamamen farklı olduğunu belirledi. Modern timsahların Avustralya'ya yaklaşık 3.8 milyon yıl önce geldiği düşünülüyor aslında. İlginç bir nokta var. Bu eski timsahlardan bazıları ağaçlara tırmanabiliyor ya da ağaçtan aşağı atlayarak avlanabiliyordu. Bu yüzden bilim insanları drop crocodiles yani hani ağaçta yaşayan timsahlar demeye başladı onlara. Keşif Fosil sahasında uzun yıllar süren kazı çalışmalarının ardından geldi. Aslında bu ergen erken Eseon döneme, yani dinozorların yok olmasından kısa süre sonraki döneme ait çeşitli bir fosil türünü barındırıyor. Bu bulgu yalnızca timsalların evrimsel hikayesini değil aslında, aynı zamanda Avustralya'nın binlerce yıllık iklim ve ekosistem değişimleriyle nasıl baş ettiğini de anlamak için önemli ipuçları sunuyor bizlere. E, bu, yumurt, bu yumurtaların ağaçlara tırmanabilen eski bir timsah grubuna ait olabileceği de ifade edilmiş galiba. Modern timsahlar, bu algı bu şeyi de ben çok anlamıyorum. Modern timsah, eski timsah netice itibariyle şimdi de yaşa, yaşasaydı o hayvan ki yine 55 milyon yıllık hiç değişmeyen, hala hayvanlar dünyada varlığını sürdürüyorlar. Bakteri düzeyinde, göze görülmeyen düzeyde vesaire. Ee, tabii ki bunların hepsini düşündüğümüzde bu timsah grubunun farklı bir timsah grubuna ait olduğu söyleniyor. Onun özelliklerini merak ediyoruz. Açıklamalar var mı yani nerede? ağaçlara tırmanabilen eski bir timsah grubu olduğu ifade ediliyor. Bununla alakalı bir bilgi var mı sende? Şu an elimize geçen bilgiler bu şekilde. Aslında çok heyecan verici bir buluş olduğu için önden bir bilgilendirme ve haber niteliğinde verildi bize. İlerleyen günlerde ya da ilerleyen zamanlarda keşifler devam ettikçe bilgilerin aktarılacağından eminim. Çok teşekkür ederiz. Ve artık son haberimize geçiyoruz. Bugün hem elimizde konu sayısı fazlaydı hem de biraz da süreyi iyi kullanmak maksadıyla... Yeri geldi haberlerimizi derinleştirdik. Yeri geldi olabildiğince hızlı bir şekilde haberlerimizi sunmaya çalıştık. Şiddetli bir güneş fırtınasının ardından Avustralya'nın güney ve doğu kıyılarında güney ışıkları görülüyor. Gerçekten bence bir sanatçının paletini vurması gibi geliyor bana o görüntüler, o şeyler. Hep beraber bir taraftan ekranlarımıza yansırsa görüntüleri izleyelim. Sen de bize neler olduğunu anlatsınlar. Elbette. Ee, Avustralya'nın güney ve doğu kıyılarında gökyüzü bir anda olağanüstü bir ışık şovuna sahne oldu. Ee, güney ışıkları yani Aurora Australis bu defa oldukça e, kuzeyde olan bölgelerden bile görüldü. Bilimsel uyarılar geçtiğimiz günlerde gelen şiddetli bir güneş olayının ardından yapıldı. Yetkililer e, bu ışık gösterisinin ardında yatan sebebi şöyle açıklıyor: Güneşten gelen yüksek enerjili parçacıkların e, Dünya'nın manyetik alanı ile etkileşime girmesi ve bu sayede gökyüzünün yeşil, mor, kırmızı tonlara bürünmesi, e, gözlemler bu yıl yaşanan güneş aktivitesinin e, özellikle güçlü olduğunu gösteriyor. Bu nedenle normal e, normalde sadece uç güneyde ya da kutup bölgelerinde görülebilen bu ışıklar davetli olmayan misafir gibi Avustralya'nın daha sıcak ve şehirleşmiş bölgelerinde de ortaya çıktı. E, gökyüzünü izleyenler sahil kıyılarında, açık alanlarda, e, daha doğrusu ışık kirliliğinin de az olduğu bölgelerde bu ışıkları yakalayabildiler, görebildiler. E, bilim insanları bu tür olayların hem görsel olarak etkileyici olduğunu, hem de e, uzay hava koşulları açısından önemli uyarılar içe, içerdiğini söylüyor. E, manyetik fırtına olarak adlandırılıyor aslında bu durum elektrik şebekeleri, uydu sistemleri ve iletişim altyapısı için de ara sıra tabii ki de risk oluşturabiliyor. Evet bu, bu konu gerçekten az son söylediğin konuda çok önemli. Eğer e, bunun boyutu çok daha yüksek olursa tehlikeli noktalara geliyor. Güzel bir görsel şölenin dışında Allah korusun çok tehlikeli boyutlara gelebiliyor. Dünya tarihinde aslında çok da uzak olmayan bir tarihte yine böyle bir güneş patlamasında eee 1940'lı yıllar olması lazım yanlış hatırlamıyorsam çok büyük bir e, durum yaşanıyor bu telgrafla haberleşme e, gibi bütün haberleşme sistemlerinin tamamı yanıyor yani sistemler patlıyor ve e, dünya birbiriyle olan iletişimini telgrafla olan iletişimini tamamen e, sonlandırıyor ve 2-2,5-3 iki, iki yıllık bir çalışma sonunda tekrardan hayata dönüyor. Sistem, eski sistem bunu kaldıramıyor tabii ki. Çok teşekkür ederiz Sıla. Bu hafta dolu konu başlıkları vardı. Bunları gündeme getirdik beraber izleyicilerimize. Yine her hafta yine birlikte bu yayınımızı sürdüreceğiz. Elbette değerli izleyenlerimizi ekran başına bekliyoruz. Zoom'ya TV ekranları aracılığıyla YouTube'da ve X'te canlı yayınımız devam ediyordu. Şu saat itibariyle de sona geldik. Senin söylemek istediğin bir şey var mı seyircilerimize? E, teşekkür ediyorum öncelikle. Çok sağ olun. E, birlikte daha da güzel işçe, e, işleri imzalayacağımıza inanarak, inanarak tam haftaya daha güzel ve etkileyici haberlerle karşılaşmak dileğiyle. Hoşçakalın. E, dolu bir gündemin sonuna geldik değerli izleyenler. E, bu e, hafta e, umut ediyoruz ki merak ettiğiniz konuları sizlere paylaşmış olduk diyelim. önümüzdeki hafta yine Türkiye saatle saat 10'da Avustralya saatiyle saat 18'de sizlerle birlikte olmayı umut ediyoruz. Dünyanın her yerinde yaşayan, Türkçe konuşan, Türk olarak kendini hisseden ve Türkçe anlayan ve anlatan tek küresel haber kanalı olduğumuzu bir kez daha hatırlatalım. Bir medya ağı olarak sizlere gelişmeleri aktarmaya, yararlı içerikler sunmaya çalışıyoruz. Lütfen bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı da aktif hale getirmeyi de unutmayın diyoruz. Gelecek programda tekrar görüşmek üzere. Hayatı yakınlaştıran Zumiya TV'den herkese sevgiler, selamlar, iyi sabahlar, esenlikler. Hoşçakalın efendim.